Merhaba sevgili dostlarım, on bir Eylül günündeyiz. Günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor dün olduğu gibi. Biraz duygusal anlamda krizleri, kaosları, gitgelleri, güç savaşlarını, duygusal tatmini sağlamakta biraz zorlanmayı e, anlatan bir yerleşimde olacak Ay. Özellikle bir de sabahın erken saatlerinde Uranüs'te karşıtlığı, ilk uyandığımızda e, zihinsel anlamda çelişkili, kaotik, krizli bir ruh haliyle uyanabiliriz. Duygu dünyasıyla daha doğrusu uyanabiliriz. Aile ilişkilerinde, iş konularında, e, bilinçaltımızdaki konularla alakalı istikrarsızlıklar, çatışmalar, biraz böyle gergin bir sabah bizi karşılayabilir. Ancak sonrasında enerjiler çok güzelleşecek, onu söyleyeyim. Sabah biraz daha sağ, sağduyuyla, biraz daha sakin yönettiğiniz takdirde enerjiler sonradan çok güzel gelişecek. Öğleden sonra ayın güneşle olan uyumlu açısı o zihindeki kaosu çok güzel silecek. İş, aşk, para, aile konularında eğer arzu ettiğimiz bir şeyleri harekete geçirdiğimiz takdirde güzel sonuçlar alabileceğimizi gösteriyor. Günün son görünümü de ayın Neptün'le olan güzel uyumlu açısı. Dingin, sakin, e, ibadet dolu, maneviyatı yüksek, e, kendimizle barışık, şükür enerjisine kolay geçeceğimiz bir akşama işaret ediyor. Akşam saatlerindeki gelişmeler bizi maddi manevi çok güzel tatmin edecektir. Elimizdekilerle yetinmek, paylaşmak, yardımlaşma, sevdiklerimize zaman ayırmak, bir şeyleri e, hani böyle domino taşı gibi enerji anlamında, güzellik anlamında yaymak için enerjiler çok güzel olacak sevgili dostlarım. Önemli işleriniz varsa, eğer ki bugün bir şeyleri başlatmanız mutlaka gerekiyorsa özellikle öğleden sonraki saatleri, akşam saatlerinde dahil olacak şekilde tercih edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğendiğinizi, faydalandığınızı düşünüyorsanız lütfen beğen tuşuna basmadan geçmeyin. Kanalıma abone olduğunuz ve bildirimlerinizi açtığınız için de sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın.